Evet, Duygu Hanım yumurta kırıyor. Yumurtaların renklerine dikkat edin.
Maviş.
Mavi mavi.
iki lira. İstanbul'da alamazsınız.
Bulamazsın ki.
Kabuğu da çok sağlam. Hı. Oh.
Evet, bugünkü kamp alanımız Yeniköy. Burası. Musalla taşında malzemelerimiz. Göründüğü üzere çadırımız toplandı. Bu kadar. İki teker doğduğu yer, doyduğu yerden doğduğu yere dönmeye devam ediyor. Bugün dördüncü günümüz. Söğüt'e varacağız inşallah. Söğüt'e on altı kilometre kala bir köyde akşamladık. Şimdi de çıktık. Sert bir rampa. Yürüyerek çıkıyoruz mecburen.
Kuru kuru gel.
Bilecik Söğüt dağlarında
Yayınlıyor bunları.
çile şey kiraz kiraz yiyoruz. Dalından hem de. Dalından kiraz yiyoruz. Gördüğünüz üzere.
İsminiz ne amca?
Hasan.
Hasan amca.
Ben, benim Hasan Sakin amcam.
Hasan sakin. Geçen bir daha da görüşürüz. Çeşme var. Orada benim yerimde bak şu büyük ağaç var. Ha, bunun altında da ev var.
Evet.
Oraya da uğrayabilirsiniz.
Yazın orada mı oluyor?
Oraya da uğrayabilirsiniz.
Anam biz gidemeyeceğiz galiba bu gidiş.
yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki. İki teker doyduğu yerden doğduğu yere dönmeye devam ediyor. Şu anda Söğüt'e gelmek üzereyiz. Söğüt'ün fabrikalar kısmındayız. Hava çok kirli. Evet, Zeytinburnu, Zeytinburnu Belediyesi. Hı hı. Ah. Ah. Söğüt'e geldik. Sonunda.
İki teker doyduğu yerden doğduğu yere döner. Günümüzün dördüncü günü. Bugün Söğüt'e geldik. Söğüt'te öncelikle Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi'nin kabirlerini ziyaret edelim dedik. Evet, Ertuğrul Gazi'nin Osman Gazi'ye, oğlu Osman'a nasihati. Bak oğul, beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür, incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baksa da görmez olur. Sözümüz Edebali için değil, sen ceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Ertuğrul Gazi. Evet. Burada bir kabir var. bin üç yüz beş. Evet, Duygu Hanım şimdi böyle güzel kızlarla sohbet ediyor.
Nerede çekilelim bilmiyorum. Ha şöyle yeşillik.
Kılıçlar mılıçlar.
Hep birlikte çekelim.
Telefonları da çağ gereği. Yani çağ gereği kapatmayacağım. Şöyle tamam mı? Sizin e, şeyinizi, ihtişamınızı bozmak istemiyorum.
Şeyde çekti, otomatik var çekti.
Sizin ihtişamınız hiç bozulmasın. Kendi şeyinizle de çekilin isterseniz.
Beraber misiniz?
Beraberiz.
Siz de gelin.
Hocam gel.
Yerinde say, dört adım. Sola dön. Dikkat.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsı olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsı olarak devralıyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri, bak.
Sağa, sola, dön. Üç adım ileri, marş. Yerlerinize, marş. Uygun adım, ileri, marş.
Şimdi nöbet değişimi yapılacak.
İleri, marş.
Yerinde say. Kat adur. Sola dön. Dikkat.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetiyle vukuatsız olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri bak.
Sağa, sola, dön. Üç adım ileri, marş. Yerlerinize, marş. Uygun adım, ileri, marş.
Yaşadık yani.
Evet. Nöbet değişimi töreni bu şekilde yapıldı. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki akşamı ki kamp alanımız. Hava kararmak üzere. Tarhana çorbamızı içtik. Şimdi ortalığı topluyoruz. Yolun kenarında bir çeşme. Bu gece burada geçireceğiz. Hadi bakalım hayırlısı.